Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere yine doğada bulunan şifalı bir meyveyi tanıtacağız. Görmüş olduğunuz meyve arkadaşlar dağ muşmulası olarak biliniyor. Hemen yaprak özelliklerine bakalım. Arkadaşlar videomuzun başında e, tabii ki bu meyvenin faydalarından ve nasıl kullanıldığından bahsedeceğiz ama öncelikle tanımamız gerekiyor. Bu yüzden e, her zaman bitkinin öncelikle yaprak durumu, daha sonra ağacın kendisi, dalları, meyveleri gibi tipik özelliklerini sizlere sunuyoruz ki doğada gördüğünüzde tanıyabilirsiniz. İşte arkadaşlar bu şekilde yapraklar ve küçük kırmızı meyvelere sahip şifalı bir bitki. Doğada e, kendiliğinden yetişiyor arkadaşlar. Aynı zamanda park ve bahçelerde son zamanlarda süs bitkisi olarak da kullanılan bir bitki. Çünkü e, bitkinin hem yaprakları arkadaşlar hem de e, oluştuktan sonra küçük, göze çok hoş gelen e, yoğun bir meyve bağlama e, durumu mevcut ki e, bu da arkadaşlar e, güzel bir görkemli gösteriş sağlıyor. Süs e, bitkisi olarak da bu şekilde kullanımı mevcut. E, daha önce arkadaşlar biz doğada e, bunun meyvesini toplamıştık ve faydaları ile ilgili kısa bilgi sunmuştuk arkadaşlar. Ancak şu anda e, park ve bahçelerde sonbaharın da gelmesiyle bu çoğaldı. Özellikle Karadeniz bölgesindeyiz ve burada bölgemizde çok e, fazla miktarda mevcut e, ve gerçekten her tarafta bu meyveler oluşmaya başladı. Çok şifalı özellikleri var arkadaşlar. Çok kişi bilmiyor. Yani ben e, bu park ve bahçelerden geçerken mutlaka birkaç tane atı, alıp ağzıma atıyorum. E, ve bitkiye de çok zarar vermeden bir miktar toplayıp her yıl kurutuyorum. E, çünkü bu bitkinin arkadaşlar meyveleri şifalı. Hem taze olarak yenilebiliyor hem de kurutulduktan sonra e, öğütülüyor veya öğütülmeden de e, şifalı çayı yapılabiliyor. Arkadaşlar dağ muşmulası meyvesinin en önemli özelliği, e, şifalı olarak e, bilinen en belirgin özelliği kan temizleme, e, kalp damar hastalıkları ile ilgili sorunları gidermede çok etkilidir. Bu yönde bir sürü vitamin ve mineral maddelerle çeşitli diğer şifalı etkili maddeler taşımaktadır. Yani arkadaşlar kalp sağlığını koruyor, kanı temizliyor, yine damar tıkanıklığı ile ilgili sorunları gideriyor ki e, kolesterolü düşürücü bir etkiye sahip. Bu bitkinin arkadaşlar baştan sona kalp sağlığı ile ilgili gerçekten çok e, olumlu, e, şifalı etkileri mevcuttur. Bunun kullanımı nasıl olur? Hemen biraz ondan bahsedelim. Arkadaşlar dağ muşmulası e, taze olarak tüketime uygundur. Bunun dışında meyveleri yarı gölgede kurutularak bitki çayı şeklinde de tüketilmesi uygundur. Yine kurusu e, tüketilecekse Arkadaşlar bu daha çok toz haline getirilir ve sıcak suyla karıştırılarak yine bunun suyu içilerek tüketiliyor. Yani arkadaşlar yenilebilen bir meyve, e, yabani bir dağ meyvesi arkadaşlar ve içerisinde bir sürü çeşitli vitaminler mevcut. Bununla birlikte arkadaşlar hem taze olarak hem kurutulduktan sonra çay yapılarak ve hem de öğütüldükten sonra toz halindeki kuru meyvesinin yine suyla karıştırılarak sıcak suyla yapılan çayı tüketilebiliyor. Faydalarının başında arkadaşlar kalbi kuvvetlendirdiği ve kanı temizlediğini, yine damar tıkanıklığını giderdiğini söylemiştik. Kolesterolü de düşürüyor e, bu arada, yani tamamıyla kalp sağlığıyla ilgili etkileri mevcut. Bununla birlikte arkadaşlar e, çay yapılarak tüketildiğinde kandaki toksinleri temizliyor. Bütün toksinleri atma özelliğine sahip. E, Kalp sağlığı sekteye uğrayan kişiler bunu mutlaka kullanılması gerekiyor. E, Ve kolesterolü düşürdüğünü e, yine demiştik. Arkadaşlar bir diğer önemli özelliği de demir eksikliği ve buna bağlı olarak insan vücudunda meydana gelen özellikle saçlarda çabuk dökülmeler gibi ve yine ciltteki bazı sıkıntılarda bu D vitamini yüksek oluşundan dolayı bu meyve vücuttaki D vitamini eksikliklerini ortadan kaldırıyor. Yorgunluk ve sebepsiz bir halsizlik meydana geldiğinde arkadaşlar bundan birkaç avuç yememiz vücuda bir direnç sağladığı ve yine halsizliği giderdiği biliniyor. İçerisindeki vitamin ve mineral maddelerden dolayı vücudu dinç tutuyor arkadaşlar. Yapılan araştırmalar neticesinde dağ muşmulasının bağışıklığı müthiş derecede güçlendirdiği ve kanser olmak üzere başta birçok hastalığın da e, vücuda girmesine engel olduğu biliniyor. Arkadaşlar e, görmüş olduğunuz şu küçük meyvelerin içerisinde başta e, karbonhidrat, protein, yine diyet lifi arkadaşlar ki bu da zayıflama için e, kullanılan formüllerde diyet programlarında alınabiliyor. Yine kalsiyum, demir ve A vitamini gibi e, birçok madde bulunuyor. E, evet arkadaşlar, doğada yabani olarak yetişen ve Rabbimizin bize sunduğu gerçekten çok güzel bir meyve dağ muşmulası. Bu meyveyi park ve bahçelerde çok görürsünüz arkadaşlar. Süs bitkisi olarak kullanımı çok yaygın. Ağaca çok zarar vermeden meyvelerini uygun şekilde koparıp tüketebilirsiniz arkadaşlar. Ve yine çayını yaparak e, sağlıklı, şifalı bir çay elde edip e, bunun da şifasını inşallah görürsünüz. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz.